Evet arkadaşlar, aldık bir tane. Sabah daha güneş doğmadan. Çok ufak bir balık ama çekelim bakalım. İsmet Han kepçeliği ver. Manyak yaptı. Ah, girmiş bu da iyice. Balıkçık. Bizi zorlamasan da. Çok büyük. Evet arkadaşlar, şöyle otuz beş otuz altı santimlik bir ufaklık salıyoruz. Hadi git bakalım. Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir turna avına çıktık botla sabah suyunda. Daha bir videoyu başlatmadan, kamerayı açmadan bir ufaklık geldi, ziyaret etti bizi. Onu da bir kısmını çekebildim videoya. İnşallah bugün güzel boylar peşindeyiz. Hedefte büyükler var ama burada ufak balık da çok. Bakalım nasibimizde ne var. İnşallah bol bol vuruş alırız, güzel balıklar alırız. Hem de sizinle paylaşma fırsatı buluruz. Sizler de şimdiden bir tık yapıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız gelecek videolardan haberdar olursunuz. Videoyu izledikten sonra beğenirseniz beğen tuşuna basıp yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah güzel bir av olur. Bizler de keyif alırız. Sizlere de bunu yansıtırız. Şimdilik bize rast gelsin. Sizlere de keyifli seyirler. Yanımda zaten kafa aparatı da. Ona geçerim büyük ihtimal birazdan. İpini salsaydı yine.
Şunu şimdi şöyle koyayım. En son vereyim diye.
Aldık bir tane daha. Yine ufak. İsmet'im. Hop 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 nasıl basıyor?
Oo, basıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir ufaklık. Hemen salıyorum. Şöyle. Hadi bakalım. Yok mu bir hareket?
Aa, almışım ki. <laughs>
O nasıl oluyor ya İsmet'e?
Ne bileyim.
Anlaşım gidiyor ya.
Bir şeyler oluyor da ne oluyor ki diyorum. Bayağı ufak ya.
<laughs> Bu da yani turna onda ilk defa oluyordur herhalde. Almışım ki.
Arkasından bir şeyler geliyor diyorum. Ot mu acaba diyorum.
Hiç o kadar şey yapmadı ha.
Aynen.
Öylesine usul usul geldi. İlginç. Ya da bir yerden kırılıp öyle diklemesine gelmiştir bu. Aldım. Ne ufak bir şey. Çok ufaklık var İsmet Han burada ya.
Ne dönüyor? Çok çok ufak bunlar.
Evet arkadaşlar, şuna bakın, ufacık. Ufacık bir şey. Hadi git bakalım. Ha bari kırk beş elli gelsin en azından.
Değil mi? Limit olsun bari.
Çekerken biraz şöyle aksiyon <laughs> yaşayalım. Fethiye'deki lopalardan hallice geliyor bunlar. Of of, çok iyi. Bu iyi, bu iyi. Hadi. Of, İsmet'in o neydi ya? Bu işte aradığımız bu ya. Uf, altmış beş vardı herhalde.
Var.
Dalmadı ya. Geldi geldi, baktı gitti. Tüh. Arkadaşlar kameraya gözüktü mü bilmiyorum ama çok güzeldi, takip etti. Ama atlamadı. Bakalım inşallah denk getiririz. O buralarda bir yerde şu an.
Şu omzum şöyle durunca biraz ağrı yaptı.
Al. Ha, bu da ufak ya. Büyükler atlamıyor, ufaklar geliyor ya. Şuna bak ya.
Evet arkadaşlar. Yine ufaklık. Hadi git bakalım. Böyle gidelim ya. Balık bu tarafta sanki demin bayağı oynadılar gibime geldi de. Deneyelim. Hadi çok çubuğa yaklaşırsak biraz kayarız. Deneyelim bakalım buraları. <clears throat> Aldım. Bu biraz iyi. Evet, sonunda şöyle güzel bir balık çekiyoruz ya. Sabahtan beri ufaklar geldi. Yine çok büyük değil ama en azından limit. Belki elli vardır.
Vardı.
Evet.
Rast gelsin.
Eyvallah. Şimdi durumuna bakalım. İğneler çıkmış mı?
Bilmem.
İğneler çıkmış herhalde.
Alabileceğim balığı. Elini şey yapmadan.
Vallahi hiç oynamıyor. Önce bir şunu kurtaralım çünkü balığa tekrar tekrar batmasın.
Gripini verebilirim.
Evet arkadaşlar, sonunda şöyle bir açıya da bakalım da. Şöyle bir güzellik geldi. Bakın daha şöyle biraz dönelim. Güneş işten. Yaklaşık elli santim arkadaşlar. Bunu da hemen ait olduğu yere geri iade ediyorum. Hadi bakalım. İnşallah daha büyükleri de gelir.
Şu
Burası şu an güzel bir yer ya tam.
güzel oldu. Tahta değil mi?
Çubuk gibi ya.
Ben
Şu an arkadaşlar attığım sahte de Usami by Shiner modeli. Gerçekten hem denizde hem tatlı suda güzel iş yapan bir sahte. Sizler de deneyebilirsiniz. Aldın mı? Ufak mı? Hemen. Evet, bir ufaklık da buradan geldi. Hop. <laughs> Bu bayağı ufaklıkmış İsmet'en ya. Daha bir saat oldu attık ha. Yani öncesi de var da. Kamerayı açtıktan sonra bir saat. Öncesinde bir kırk dakika.
Bir saat.
Bir saat kırk dakika falan oldu.
Ha, daha dururuz ya.
Hı?
Daha dururuz herhalde, durmaz mı?
Dururuz ya. Ben dururum yani.
Ben de dururum.
Ben diyorum ya şey tarafına da geçip bakarız.
Gidelim ya. Hiç zor olmayacaksa.
Bana zor olmaz.
Gidelim bakalım oralara da.
Ben senin sıkılmandan yana şeyim.
Ben hiç sıkılmam inan ki bot üstünde. Kıyıda sıkılıyorum da botta yok.
Tamam o zaman. Gezeriz.
Botta devam.
Bakalım buralarda var mı bir şeyler.
Sahte değiştirdin mi sen?
Yok. Yüzüyor şu an.
Yine nasip oldu. Boş döndük demeyeceğiz.
Çok şükür ya. Daha olur inşallah. Daha büyükleri de olur.
Olur olur. Daha büyükleri de var.
Aha, atladı bir tane. <laughs> Ufaklık. Nasıl atladığını gördüm.
Nasıl basıyor?
Şuraya hiç alma. Heh.
Sen sahte çıkar iadesini buradan yaparız.
Arkadaşlar iade ediyoruz. Hadi git bakalım. <laughs> Fena kaçtı ama geriye.
Evet.
Korktu demek ki.
Yo saldırdı.
Hayır hayır sonrasında diyorum.
Ha sonrasında
Bizden falan korktuysa.
Aldım. Yine ufak. Hiç kapatma ağzını.
Creeper verebilirim. Pense verebilirim.
Yok. Evet arkadaşlar yine böyle ufacık. yirmi sekiz santim falan.
A- aldım.
Güzel. Oo güzel.
Yok ya, küçük.
Limit limit.
Ümit mi?
Bence limit.
Otla mı geliyor?
Yok ya güzel balık İsmet Han ya.
Oo, oo.
İsmet Han ya sen.
Abi.
Güzel balık çok şükür. Tamam sakin sakin. Gitsin gitsin. Güzel balık. Evet arkadaşlar çok güzel balık. Şöyle gidiyor. Tamam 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 canım.
Yutmuş inşallah lideri kesmez.
Oh, oh, oh. Gel gel gel. Oh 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 İsmet Han keyfini yaşadın tamam. Tamam keyfini yaşadın. Dönsün. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Oh ağır da bir balık lan. Al içeri içeri al içeri. Al içeri. Hiç kazaya mahal yok.
Yutmuş. Lideri kesmedi ki.
<laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. Yutmuş gözükmüyor ağzında yem. Güzel bir balık.
Bir fotoğraf alayım.
Arkadaşlar şöyle bir göstereyim balığı size. Uf, bu yetmiş üstü. Şeyi getirmedin değil mi?
Mezro yok ya. Şeyden sonra ölçeriz karaya çıkınca.
Gösteremiyorum da. Tam boyutu sığmıyor. Arkadaş alsın. Evet. Sahteyi değiştirdi İsmet Han ve yine çok güzel bir balık arkadaşlar. Şu, şuna bakın ya. Gerçekten güzel bir balık. Tamamen de yuttu arkadaşlar yemi. Kulakçıkları zarar gördü. O yüzden bunu alıkoyuyor İsmet Han.
Bir miktar dahilinde.
İnşallah tabii limitler dahilinde. İnşallah daha güzelleri de gelir. Hadi ava devam arkadaşlar. İsmet Han o kadar da az değil be.
Belki ben narin atıyorum da. Babayı.
Oynaklığa başladı ama of. Ortaya bak ortaya.
Şimdi kırklık ellilik mi altmışlık mı bağlı?
Atmıştık vallahi ya.
Bu ellilikti bu ucundaki.
Ha.
altmışlık bağlayacağım onu.
Şimdi düşün tam dişine geldiğini düşün bunu.
Aynen.
Bir de
altmışlık.
Bunun aksiyonu da güzel be. Aha peşinde. Atladı. <laughs> Abi dur. Orada da kalsın. Şöyle. Balığa zarar vermeden. Ama bu balık ne olmuş böyle?
Ne olmuş?
Balığın eti çok yumuşak. Zarar görmüş bu balık. Abi balığın ağzından çıkmış bu.
Ciddi misin?
Aa gitti. <laughs> Arkadaşlar balığın eti paramparçaydı. Full bütün yara almış. Ve kurtulmuş. Nasıl çıktıysa. Komple İsmet'im.
Komple ha?
Komple yaraydı. Ve yeni bir yara.
Şimdi atlamadı değil mi?
Ha?
Şimdi atlamadı değil mi sen tutarken?
Nasıl yani? Yok yok yok.
Sen daha öncesinde.
Eti, eti yumuşak olmuş böyle. Değişik kasları zedelenmiş balığın. Yumuşak olunca bir şaşırdım. Ha, bir bakayım dedim. Her yeri yara içinde. Hop aldım. Ben de aldım. Bu sahte <laughs> daha mı iyiymiş İsmet'en? Hop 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 gitme. Gitme. Çok kıskandım arkadaşlar. İsmet'in sahtesini aldım.
Oo.
<laughs> Hop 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 bu da güzel.
Güzel güzel.
Hop hop bu da çılgın. Bu da çılgın. Bu da çılgın. Hop hop gitme gitme. Botu değil, botu döndürüyor.
Hadi bakalım.
Ota girdi. Çıktı. Of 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 bu da güzel.
Oo, gayet güzel.
Dur dur dur. Sen sok, sen suyun içinde beklet. Suyun içinde beklet. Biraz aşağı inir, aşağı inir.
Çok güzel.
Ben getireceğim. Ha? Evet. <laughs>
Maşallah.
Çok şükür, çok şükür. Sabahtan beri ufaklıklar geliyordu. Güzel oldu. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim şuradayken. Güzel bir balık. Hemen fazla.
Beşten fazla değil mi?
Deminki kadar olmasa da İsmet'en. İlkinden biraz daha büyük herhalde benim yakaladığım. Çocuğum. Ağzını bir açsın oğlum. Dönme dönme. Allah aşkına dönme. Allah aşkına dönme. Allah'ın aşkına dönme ya. Böyle çok zor oluyor koçum ya. Balıkçık. Kendine de zarar vereceksin balıkçık. İsmet'en şunu şuradan çıkarmamız lazım.
Balık. Balık dön balık.
Hı?
Klips gitti lan. Şey versene. Tamam.
Zor anlar yaşıyoruz.
Vallahi. Şimdi bu balıktan çıktı.
İğne açılmış.
Açılmış mı demin? Nazar mı ettik? Neredesin?
Limitler dahilinde alayım.
Alacağım mı?
Bakalım bir limittir büyük ihtimalle de fazlasıyla limit.
Limit limit canım. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim size balığı. Bunu da alıkoyuyoruz. Bugün balık isteyen tanıdıklarımız var. Yaklaşık kırk sekiz falan. kırk sekiz elli arası.
Var. Fotoğraf çekmemi ister misin? Şey, sosyal medyada dolanıyor ya böyle havada böyle dönüyor. Aynısını izledim.
Aa, ufak. Aldım. Şimdi gelirken buna dalmasın o ya.
Kalsın. Alayım mı? Alayım değil mi?
Hiç şey tutma.
Dur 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 dur. dur. İşte yapmasan onu.
Evet arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Hemen salıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün güzel bir av yaptık. Sabah suyuna geldik yine. İlk geldiğimizde soğuk bir hava vardı ve balıklar vurmadı. Sonrasında hava ısındıkça balık başladı. Şu anda bir yaklaşık on on beş dakika öncesinde rüzgar çıktı. Rüzgar çıkana kadar güzel bir hava oldu. Öncesinde küçük balıklarla başladı. Sonrasında güzel vuruşlar, güzel boy balıklar da almak nasip oldu. Balıkların ikisini de alıkoyduk. Ee, onun dışında hepsini saldık arkadaşlar. Çok şükür bir yaralanma falan da olmadı balıklarda. İnşallah izlerken videoyu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen tuşuna basıp yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da bir tık abone olursanız çok sevinirim. İnşallah videoların devamı gelecek. Şimdilik bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.